Poyraz odasında kendi kendine oyunlar oynuyor. Benim de canım çok sıkıldı. Ama Poyraz'ın sihirli değneğini elime geçirdim. Şimdi onunla burayı Amazon ormanlarına çevireceğim. Ama ilk başta önce küçük bir şeyler çağırayım. Çünkü bu sihirli değneği ben ilk defa kullanacağım. Hazırsanız başlıyorum çocuklar. Hokus pokus. Buraya arılar gelsin. Pokus. Puf. Oho, üç tane arı geldi. Sihirli değnek gerçekten benim elimde de çalışıyormuş. Ay aman, bu arılar beni ısırmadan ben bu arıları hemen göndereyim. Hokus pokus. Arılar gitsin. Yılan gelsin. Pokus. Puf. Oo, yılan da geldi. Kıvrıla kıvrıla süzülüyor. Ay, bu yılan çok büyükmüş ya. Keşke çağırmasaydım. Üstüme geliyor. Ay, beni yiyecek şimdi. Eyvah, ben bunu hemen geri göndereyim. Hokus pokus. Yılan gitsin. Pokus. Puf. Ay, niye gitmiyor bu ya? Bir daha deneyeyim. Hokus pokus. Yılan gitsin. Pokus. Puf. Eyvah, sihirli değneğin pili mi bitti? Aa, ama bunun pili yok ki. Eyvah, sihirli değnek artık çalışmıyor. Yılan üstüme doğru geliyor. Hemen buradan kaçmalıyım. Eyvah, keşke bunu hiç elime almasaydım. Poyraz, yardım et. Poyraz, lütfen bana yardım et. Poyraz, bana yardım etmen lazım. Sihirli değneğini senden izinsiz kullandım Poyraz. Yılan getirdim salona, gitmiyor. Yardım et lütfen.
Ya Niloya niye sihirli değneği aldın ya?
Canım sıkılmıştı Poyraz. Lütfen yardım et. Yerde kocaman bir yılan var.
Bakayım.
Hadi Poyraz, lütfen onu yok edelim. Koş Poyraz, koş koş. Ay, gitmiyor. Sihirli değnek çalışmıyor Poyraz. Aa, Poyraz, nereye gitmiş bu yılan? Ama sihirli değnek bu yılanı götürmemişti. Aa, koltukların altına falan mı saklandı acaba bu yılan Poyraz? Gitmedi. Ben yılan gitsin pokus dedim. Gitmedi ama buradaydı. Aa, Poyraz, sihirli değnek çalışıyormuş ya. Ben yanlış anlamışım. Biraz geç çalıştı herhalde. O zaman şöyle yapalım Poyraz. Hokus pokus. Yılan gittiğine göre buraya kocaman bir aslan gelsin. Pokus. Puf.
Niloya Sen ne yaptın?
Aslan getirdim Poyraz. Baksana kocaman ya. Oy, yeleleri de var. Çok büyük. Oo, baksana kükrüyor. Ben hemen şimdi bunu geri gönderirim Poyraz. Nasıl olsa elimizde sihirli değneğimiz var. Hokus pokus. Aslan da gitsin. Pokus. Puf. Ay, sihirli değnek gene çalışmıyor Poyraz. Hokus pokus. Aslan gitsin. Pokus. Puf. Puf.
Oh no!
Puf. Aslan gitmiyor Poyraz. Ne yapacağız şimdi? Çabuk sihirli değneği sen al. Belki sihirli değnek sende çalışabilir. Hadi Poyraz, gönder bu aslanı.
Fokus, fokus. Aslan gitsin. Fokus.
Ay, gene gitmiyor Poyraz. Çabuk çabuk gel kapıyı kapatalım. Aslan şimdi üstümüze gelecek. Poyraz, ne yapacağız? Kocaman aslan içeride kaldı. Onu nasıl göndereceğiz? Sihirli kumandamız da artık çalışmıyor. Özür dilerim Poyraz, yaramazlık yaptım.
Benim sihirli kumandam var.
Ne? Gerçekten mi?
Onu bulayım.
Hadi. Tamam, hadi hemen onu bul Poyraz. Sihirli kumandanla o aslanı gönder. Bir daha söz veriyorum, sakın kurcalamayacağım sihirli değneğini. Hadi lütfen bizi bu aslandan kurtar. Poyraz, ama içeriye girerken dikkatli ol, tamam mı? Hadi. Ay, çok korkuyorum. Buraya yaklaşmış mıdır acaba Poyraz? Kapının deliğinden bir bak istersen. Yakın mı buraya aslan? Baktın mı? Ay, görünmüyor mu? Gitmiş mi yoksa Poyraz? Bak bakalım. Dur, açalım istersen kapıyı. Poyraz, kapıyı açalım. Hadi. Bakalım. Ay, korkuyorum Poyraz. Aslan nerede? Aa, aslan karşıda Poyraz, yaklaşmamış. Dikkatlice hemen kumandayla kapatalım onu hadi. Poyraz. Çok ses çıkartıyor bu aslan. Hadi çabuk hemen gönder.
Aslan gitsin fokus.
Kapat. Ay, gitmiyor Poyraz. O da mı çalışmıyor? Eyvah, aslan burada kaldı. Bir daha dene Poyraz. Bir, iki, üç. Bas düğmeye Poyraz. Oh, neyse ki aslan da gitti Poyraz.
Niloya.
Efendim Poyraz.
Başka gün lütfen sihirli kumandayla sihirli değneği bir tane bile dokunma.
Tamam Poyraz, özür dilerim. Ama ben canım sıkılmıştı. Biraz oyun oynamak istemiştim sadece. Eğlenmek istemiştim. Böyle olacağını hiç tahmin edemedim Poyraz. Özür dilerim. Ama neyse, şimdi aslandan da kurtulduk. Hadi gel beraber senin odana gidelim. Odanda oyuncaklarla oynayalım Poyraz. Sihirli kumanda ve sihirli değnek benim için birazcık tehlikeli oluyor.